Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İyiyim, teşekkür ederim. Biraz sizi tanıyarak başlamak istiyoruz.
İsmim Pınar, soy ismim Sandilaç. 24 yaşındayım. İş sağlığı ve güvenliği mezunuyum. 4 yıllık Çanakkale 18 Mart Üniversitesi mezunuyum.
Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz ve nerelerde çalıştınız?
Yaklaşık 2 yıldır bu sektörün içerisindeyim. İlk inşaat tecrübem var. Yaklaşık bir 6 aylık. Sonrasında da 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde halen çalışıyorum iş güvenliği teknikeri olarak.
İş güvenliği kültürü hakkında ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Düşünmüyorum. <laughs> Hiçbir şey düşünemiyorum. Türkiye'de çok uygulanabilir değil ama bunu da tek bir kişiye böyle bağlamak da saçma olur. Yani biraz da klişe olacak ama yani herkesin bu konuda payına düşeni yapması gerektiğini düşünüyorum. Yani gerek iş güvenliği uzmanı olsun, gerek devlet olsun, işverenler, işçiler. Yani hepsinin payına düşen kısmı yaparlarsa güvenlik kültürü Türkiye'de oluşabilir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bugün iş güvenliği profesyonellerini YouTube kanalımızda konuk ederek yarışma düzenlediğimiz konseptin ikinci videosundayız. Şimdi yarışmamız hakkında sizi bilgilendirmek istiyorum. Yarışmamızın adı Baret Arena. İş güvenliği konu başlıklarıyla hazırlanan 13 soruyu konuklarımıza yani sizlere yönlendiriyoruz. Sorularımız içerisinde belirli kademeler var. Her ödül kademesinde sektörümüze özel ödüllerimizden kazanabilirsiniz. İlk 5 soruyu doğru cevaplamanız halinde içerisinde kupa bardak, defter, kalem ve kitap benzeri ürünlerin olduğu hediye paketini kazanacaksınız. 6 ve 7. soruyu doğru cevaplarsanız şu an marka belirtemeyeceğimiz özel bir iş gözlüğü. 8 ve 9. soruyu doğru cevaplarsanız özel bir iş ayakkabısı. 10 ve 11'de hse İstanbul tarafından düzenlenen iş güvenliği profesyonellerine özel eğitim seti. 12. soruda özel bir koruyucu baret. 13. yani son sorudaysa IOSH eğitimi hediye ediyoruz.
İnşallah. Ayaş alma dileğiyle. <laughs> Evet, devam edebiliriz.
Bir de jokerlerimiz var, onları sayayım. Çifte cevap hakkı, telefonla arama hakkı ve soru değiştirme hakkımız bulunuyor. İlk sorumuzla başlıyorum.
Safe TV.
Aşağıdakilerden hangisi iş sözleşmesinden doğan borçlar kapsamında işçinin borçlar arasında yer almaz? A. İş görme borcu. B. Sadakat borcu. C. Ücret ödeme borcu. D. Düzenleme ve talimatlara uyma borcu.
Ama bu soru çok kolay. Direkt cevap vereyim. Değil mi? Bu soruyu biliyorum. Zaten kolay da bir soru. C şıkkı ücret ödeme borcu diyorum.
Son kararınız mı?
Son karar.
Doğru cevap, tebrik ederiz.
Konut ve iş yerlerinde meydana gelen yangınlarda dışarıdan müdahale ve itfaiye araçlarının su temini sağlaması için konumlandırılan, aynı zamanda yangın musluğu olarak da bilinen cihazın adı nedir? A. Spring, B. Hidrant, C. Davlumbaz, D. Manometre.
Bu soruyu da biliyorum. Hemen yanıtlayayım. Hiç vaktinizi de almayayım. B şıkkı hidrant diyorum.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Tebrik ederiz. Doğru cevap. Bir sonraki sorumuza geçiyorum. Yan tarafta gördüğünüz sembolün anlamı nedir? A. Alevlenebilir madde. B. Patlayıcı madde. C. Toksik madde. D. Oksitleyici madde.
Bu soru da çok kolay. Zaten bildiğim de bir soru. Alevlenebilir değil. Boyaların üstünde genelde oluyor. Uyarı işaretini sürekli görüyorum. O değil. Patlayıcı madde de değil. Toksik madde zaten değil. Alakası yok bununla. Oksitleyici madde. D şıkkı.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Tebrik ederiz. Bu soruyu da doğru bildiniz. Bir sonraki soruya geçiyorum. Aksi belirtilmedikçe bir kaldırma operasyonunda 10 tonluk bir polyester sapan boğdurma yöntemiyle kullanılıyorsa kullanım kapasitesi ne kadar olmuştur? A. 15 ton, B. 9 ton, C. 8 ton, D. 5 ton.
Bu soruyu biliyorum. Daha önce bir eğitimde denk gelmiştim. Boğdurma yönteminde 0,8 katsayısıyla çarpıyordu. Umarım yanlış da söylemiyorumdur. Hesap makinesi alabilir miyim? Çarpamam şimdi. Onunla direkt 0,8'i çarpsam da olur zaten. Evet, direkt cevap vereyim mi? Çünkü zaten çıkıyor. Boğdurmada 0,8 katsayısıyla çarpılıyor. C 8 ton diyorum.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Tebrik ederiz. Bu soruyu da doğru bildiniz. Kapalı ve kısıtlı alanlardaki çalışmalarda mevcut gaz ve kimyasalların alt patlama değeri hangi kısaltmayla belirtilir? A. LEL, B. DEL, C. UL, D. OL.
Evet, bu soruyu biliyorum. Ama hep karıştırıyorum ben bu alt patlama limitiyle üst patlama limitini. Bir de kapalı alanda çalışıyorum. Bize bu bilgiyi keşke vermeseydik. Yani LEL mi UL mi bilmiyorum. OL ile DEL'i hiç duymadım. Ne alaka bilmiyorum. LEL ya da UL onu biliyorum. Çift joker hakkımı da kullanabilirim ama... Tamam, ben joker hakkımı kullanayım.
Hangi joker hakkınızı kullanmak istiyorsunuz?
Telefonla arama.
Tamam, arayabilirsiniz.
Tamam.
Şefim, iyi akşamlar, müsait miydiniz?
Müsaitim.
<laughs> Yarışmadayım da. Size çok kısa bir şey soracağım. İSG ile alakalı bir soru müsaitseniz.
Hı hı.
Kapalı ve kısıtlı alanlardaki çalışmalarda mevcut gaz ve kimyasalların alt patlama değeri hangi kısaltma ile belirtilir?
Şıklar.
LEL, DEL, UL, OL.
Lel olması lazım.
Emin misiniz? <laughs> Yanlış olmasın ya. Emin misiniz Samet Bey?
Lel, del,
UL, OL.
Lel.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Samet Şef'e güveniyorum. A şıkkı LEL diyorum.
Son kararınız mı?
Son kararım.
A şıkkı lel. Doğru cevap. Tebrik ediyoruz. Gaz, buhar ve sis halindeki yanıcı maddelerin havayla karışımından oluşan patlayıcı ortamın sürekli olarak veya uzun süreli ya da sık sık oluştuğu yerler hangi sınıfta kategorize edilir? A. Zon 0, B. Zon 1, C. Zon 2, D. Zon 3.
Bilmediğim yerden geldi. Ya 0 ya 2 zaten. Çünkü biri az, işte sık sık diyor ya, o oluşma ihtimalinin bulunmadığı ara sıra bir de sık sık var. Onu hatırlıyorum ama 0 mı 2 miydi tam sayıları yanında yani şey yapamadım. Ama zon 1 değil. Zon 3 de değil. Ya zon 0 ya zon 2. Yani 0 en düşük olduğu ihtimal olması lazım diye düşünüyorum. 2'nin de yani doğal olarak daha yüksek olması lazım. Ters orantı da olabilir. 0 diyeceğim ya. Kullanmak istemiyorum çünkü joker hakkımı. Belki ileriki sorularda işime yarar. A şıkkı zon 0.
Son kararınız mı?
Son kararım.
A şıkkını cevap olarak alıyoruz. Doğru cevap. Tebrik ediyoruz. Bir sonraki soruya geçiyorum. Antistatik, şok emici topuk bölgesi, yağa dayanıklı taban, suya dirençli ve burun koruma özelliklerine sahip iş ayakkabısının etiket sembolü nedir? AS1, BS1P, CS2, DS3.
Evet, bu soruyu biliyorum. Ama şu yağ dayanıklı taban kısmı birazcık kafamı karıştırdı. Diyelim ki yanlış cevap verdim. Elenecek mi? Tamam. S2 demek istiyorum. C şıkkı.
Son kararınız mı?
Son kararım.
CS2 doğru cevap. Tebrik ederiz.
Bir sonraki soruya geçiyorum. Kaza araştırma ve kök sebep analizi yöntemlerinden birisi olan nokta nokta neden yönteminin tam adı nedir? A. 3 neden yöntemi, B. 4 neden yöntemi, C. 5 neden yöntemi, D. 6 neden yöntemi.
Hiç bildiğim bir yer değil. Hiç bilmediğim de bir soru. Kaza araştırma. Hayır, çift joker hakkımı da kullansam, ikisinin arasında kalsam onun da cevabını veremeyeceğim. Bir de ne var? Soruyu atlama mı vardı?
Soruyu atlama değil, değiştirme hakkınız var.
Yeni bir soru mu gelecek?
Evet.
Tamam. Yani bu konuyla alakalı hiç bilgim yok. O yüzden soruyu değiştirmeye joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki, joker hakkınızı kullanıyorsunuz. Cevap vermiş olsaydınız hangi şıkkı söylerdiniz?
Vallahi sallardım muhtemelen. 3 neden yöntemi derdim. Ama niyeyse de cevap 5'miş gibi geliyor. <laughs> Hiç üstüme uyarak. C mi?
Evet.
İşte 6. isim kuvvetli. O da bazen mesela quizleri şey yapıyorum.
Aa.
Bilmeden veriyorum, cevabı çıkıyor.
Aa. Aşağıdakilerden hangisi bir ankraj çeşidi değildir? A. Vakumlu ankraj, B. Ölü yük, denge ağırlığı ankraj, C. Çatı tipi ankraj, D. Flexiguard ankraj.
Vakumlu ankraj var da. Çatı tipi ankraj da. Joker hakkımı kullanmak istemiyorum. İleriki sorularda belki ihtiyacım olabilir ama vakumlu ankrajı duydum daha önce. Ölü yükü de duydum. FlexGuard'ı da duydum ama çatı tipi çok uzak geldi şu an bana. Joker hakkımı da kullanmak istemiyorum. C çatı tipi ankraj diyorum. Yanlış mı? Niye öyle baktın? <laughs> Çok korkutuyorsunuz beni.
C şıkkını cevap olarak alıyoruz. Son kararınız mı?
Son karar.
C şıkkı doğru cevap. Tebrik ederiz. Bir sonraki soruya geçiyorum. Koşucuların hastalıklarından söz etmiş, gladyatörler için özel diyet önermiş bilim insanı kimdir? A. Herodot, B. Ramazzini, C. Aristoteles, D. Paracelsus.
Hiç bilmiyorum. Yani bence zor da bir soru. Koşucuların hastalıkları, gladyatörler hiç bilmiyorum. Çift joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Çift cevap jokerinizi kullanıyorsunuz. Sizden ilk cevabınızı alalım.
İlki Aristoteles diyeceğim. Bunu da söylese söylese Aristoteles söylemişti.
Paracelsus. İlk yanıtınızı doğru olarak kabul ediyoruz. Tebrik ederiz.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Benim iç hislerim çok kuvvetli.
3 soru kaldı.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani koşucular, gladyatörler, özel diyet, Herodot falan ne alaka yani Ramazan'a? Hiç öyle bir şey yapmamıştır. Bir tek şu adam bu aynı zamanda da şey değil mi zaten? Bir şeyler yapıyordu, oradan geldi aklıma. Neyse salladık da.
Bir sonraki soruya geçiyorum. Malzeme güvenlik bilgi formunda aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Kararlılık ve tepkime. B. Maruziyet kontrolleri ve kişisel korunma. C. Toksikolojik bilgi. D. Kronolojik üretim bilgileri.
Bu soruyu üniversite sınavında, pardon daha doğrusu üniversite yıllarımda bir ödev hazırlarken denk gelmiştim. Aynı zamanda sınavda da çıktı. Hiç uzatmayacağım. Zaten üstüne çok konuşulacak bir şey de değil. D. Kronolojik üretim bilgileri diyorum.
D şıkkını yanıt olarak alıyorum.
Evet.
Doğru cevap. Tebrik ederiz. Bir sonraki soruya geçiyorum. Osmanlı döneminde iş hukuku açısından batılı tarzda sayılabilecek ilk düzenleme aşağıdakilerden hangisidir? A. Dilaver Paşa Nizamnamesi.
Ben sana kalın.
A. Dilaver Paşa Nizamnamesi. B. Mecelli Ahkamı Adliye. C. Polis Nizamı. D. Madin Nizamnamesi.
Yani bu soruyu da bilmiyorum ama şöyle bir mantık yürüteceğim. Batılı tarzda sayılabilecek ilk düzenleme dediği için yani hepsi Osmanlı ismi, <laughs> sadece C şıkkı. Polis nizamı diyor. Ama niyeyse de içimden biri diyor ki Dilaver Paşa cevap. Mecelle okul demekti zaten. Öyle hatırlıyorum ama adliye de iş hukukuyla alakalı olabilir. İki tane nizamname var. Bence onlar değil. Tamamen ÖSYM soru şık şeyine tarzına döndü şu an. Bence A ve D değil. Ah Dilaver de aklım kaldı ama C şıkkı diyeceğim. Polis nizamı diyeceğim. Bilmiyorum çünkü.
Son kararınız mı?
<laughs> Değil. Ama mecbur. Son karar.
C. Polis Nizamı. Yanlış cevap.
Dilaver Paşa mı cevap?
<clears throat> Yok, B'de kaldın ya, takıldın.
Neydi? Olsun.
Nasıl istedim var ya, doğru bileceğim. <laughs> Katılımlarınız için teşekkür ederiz. 10. soruya kadar geldiğiniz ve doğru bildiğiniz için iş ayakkabısı hediyesini kazandınız. Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Yarışma hakkındaki görüşleriniz neler?
Valla bence faydalı bir yarışma ama sorular zordu. Yani o konuda hiç acımanız yok <laughs> gerçekten. Bilmediğim yerden de çok soru geldi. Ama yine çok da kötü olmadığını düşünüyorum.
Kanalımızı takip ediyor musunuz?
Ediyorum tabii ki. Aktif izliyorum severek.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim. Tanıştığıma da çok memnun oldum sizlerle.
Biz de çok memnun olduk. Teşekkür ederim.
Ne olacak? Ver şu. Çok değil mi? Ben çok gülüyorum.
5 dakika 10 dakika geliyor.
İyi içerik çıktım ama ya. Öyle deme. Üzdün beni.
Güzel güzel.
Güzel bence.
Gülersiniz. Evet.
Kafamda bin bir türlü insan modeli var, etrafına bak gör ben. Her gece uykumu böldüm, Tanrım bana gülmüş ben görmeden.